Buyurun, buyurun Sayın Belediye Başkanım.
Efendim?
Evet arkadaşlar, buyurun Sayın Başkan.
Değerli Başkan, meclisimizin çok değerli üyeleri, Küçükçekmece AK Parti meclis üyemizin biraz da nazikçe bir uyarısına cevap vermek istedim. Onun için söz almış bulunmaktayım. Değerli meclis üyeleri, Küçükçekmece 1,5 yıldır bayraklarla, Atatürk resimleriyle ve Cumhuriyet sevdası insanlarla dolup taşmaktadır. Dolayısıyla bir parkta sadece sarı renginden dolayı ve oraya koyulmuş Türkiye'nin her yerinde bulunan bir yıldızdan dolayı böyle bir algı yaratılmasını en hafif tabiriyle oldukça fazla insafsız buluyorum. Siyaset birbirimizi karalama, küçük küçük yanlış dahi olsa bunların üzerinde tepinme sanatı değildir. Siyaset bir hizmet işidir. 1,5 yıldır Küçükçekmece bu konuda çok ciddi hizmet almaktadır. Bir diğer ifadeyle benim geldiğim topraklardan PKK henüz geçememiştir. Ben o topraklardan geliyorum. Benim Cumhuriyete olan sevdamı, bayrağımıza olan sevdamı, 45 yıldır vermiş olduğum bu uğurdaki mücadeleyi hiç kimse böyle bir basit bir olay yüzünden lütfen karalamaya kalkmasın. Küçükçekmece Belediyesi'nde eğer varsa arkadaşlarımızın vermiş olduğumuz hizmetle ilgili, verememiş olduğumuz hizmetlerle ilgili belediyeler hangi konularla tartışılıyorsa bu konuları takip etmelerini rica ediyorum. Bir diğer konu, arkadaşımızın söylediği doğrudur. Bu park yenilenmiştir. Ancak bu park 3 aydır hizmettedir. Ne zaman ki biz park yenilemelerini bitirip sosyal medya üzerinden bunları tanıtmaya kalktığımızda ne yazık ki bir bardak suda fırtına kopartılarak siyaset bu seviyeye indirilmiştir. Eğer siyaseti bu kadar basit seviyelerden yola çıkarak yükseltmeye kalkıyorsak vay halimize. Değerli başkan, değerli meclis üyeleri, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum.
Bakın, bu parkı bizim Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz tarafından, Park ve Bahçeler Müdürlüğümüzün projesi dahilinde yenilenmesi yapılmıştır. Ancak arkadaşım da biliyor, neden söylemedi bilmiyorum. Park Bahçeler Müdürümüz geçmiş dönemde de müdür olan çok düzgün, çok doğru bir arkadaşımız. Aynı arkadaşımızdan devam ediyoruz. Kendisinin milliyetçi duygularından, ulus sevdasından, bayrak sevgisinden hiçbir şüphem hiçbir zaman olmadı, olmayacaktır. Dolayısıyla bu kadar gönül rahatlığı içerisinde, bu kadar millet ve vatan sevgisiyle, bayrak sevgisiyle hizmet etmeye çalışan arkadaşlarımızın hizmet hırsını, hizmet şeysini ne yazık ki böyle küçük küçük şeylere mahkum etmeyelim. Siyaset hiç şüphe yok ki rekabet edeceğimiz bir alandır. Ancak sadece renkten, şöyle mi diyelim, sarı renklerden, kırmızı renklerden vaz mı geçtik? PKK kullanıyor diye biz bu renkleri artık kullanmıyor muyuz? Sarı kravat, kırmızı kravat kullanmıyor muyuz? Formalardaki renklerimizden vaz mı geçtik? Her yerde kullandığımız yıldızımızdan vaz mı geçtik? Oraya koyulmuş olan bir yıldız tamamen iyi niyetle koyulmuştur. Değerli arkadaşlarım, çocuklarımıza Küçükçekmece'de bu cumhuriyet sevdasını aşılayabilmek için, bu bayrak sevdasını aşılayabilmek için, bu bayrak sevdasından, millet sevdasından, Kuvayi Milliye sınırlarının bu toprakların sevdasıyla yetiştirebilmek için ben elimden gelenin fazlasını yapmış bulunmaktayım. Son olarak şunu söylüyorum. Arkadaşlarım da biliyorlar ki Küçükçekmece tarihinde hiç görülmemiş kadar resmi bayramlarımızda bayrak dağıtılarak insanlarımızın balkonlarına, camlarına bayraklarını asmaları sağlanmıştır. Küçükçekmece tarihinde görülmediği kadar 650 billboardun bayrakla donatıldığı 29 Ekim'lerde, 23 Nisan'larda bayraklarla donatılmıştır. En son kutladığımız 29 Ekim bayramında bütün Küçükçekmece aydınlatılmış, Türk bayraklarıyla donatılmıştır. Ayrıca ben uğrunda yaklaşık 45 yıldır mücadele ettiğim o bağımsızlığımızın simgesi bayrağımla Küçükçekmece'nin meydanlarını araba üzerinde gezmiş insanları selamlamış birisiyim. Bir diğeri 12 Nisan 2019'da görevi teslim almaya gittiğimde önce 7 katlı binamızın en tepesinden en dibine kadar bir tarafa Atatürk, diğer tarafa Türk bayrağı asın, onun altından geçmek istiyorum deyip o günden beri o bayrağı kaldırmayan bir belediye başkanıyım.
Hiç kimse beni ulusal milliyetçiliğimle, hiç kimse beni ülkeme olan sevdamla, hiç kimse beni bayrağıma, cumhuriyetime, Atatürk ilkelerine olan sevdamla sorgulamaya kalkmasın, yargılamaya kalkmasın, bir şey bulamaz. O sorgulamanın, yargılamanın altında kalır. Arkadaşlarımı daha sükunetle, daha iyi bir şekilde siyaset arenasında belden aşağı değil, fikirlerimizle yarışmaya, hizmetlerimizle hizmetlerimizi yarıştırmaya davet ediyorum. Lütfen en hafif tabiriyle kötü niyetli insanların bu şekildeki davranışlarına lütfen AK Partili arkadaşlarım prim vermesinler. Bunlar bir gün gelir, bir başka şekilde kendilerine de doğrulabilir. Dün akşamdan beri üzgünüm ve derhal orada acaba belki de bir çağrışım yaptı mı diye ben dün duydum. 200 tane park vardır Küçükçekmece'de. Bütün parkları günübirlik denetleme, günübirlik gezme gibi hepimiz biliyoruz. Özellikle belediye başkanlarımız bilir ki böyle bir imkanımız yoktur. Duyar duymaz aynı hassasiyeti gösterdim. Belki de bundan bir çağrışım yaptı diye üzülen arkadaşlarımız, Küçükçekmeceli hemşerilerim vardır diye derhal söktürme kararı aldım ve söktürmüşümdür. Dolayısıyla ben bu vesileyle Küçükçekmece'de aslında niyetimizin hiç de böyle olmamasına rağmen, aslında aklımızın ucundan geçmemesine rağmen böyle bir şekilde çok az bir kesim de olsa kişileri üzdüysem onlardan da özür diliyorum. O parkları çocuklarımız için yapıyoruz. O parklarda bu çocuklarımıza Cumhuriyet sevgisini ve sevdasını, bayrak sevgi ve sevdasını bunlara yaşatmaya çalışıyoruz. Yaptığımız tek şey budur. Aklımızın ucundan geçmez. Aklımızın ucundan PKK bir terör örgütüdür. Canı cehenneme. Canı cehenneme. Daha fazlasını söylemek istemem. Daha fazlasını söylemek istemem. Bir son sözüm şu olsun. İlçemizdeki bir mahallede yıllardır PKK bayrakları asılırken neredeydiniz? Bunu sormak istiyorum. Ben geldikten sonra oraları Türk bayraklarıyla donatıldı. Türk bayraklarıyla o mahalle ben geldikten sonra tanıştı. Bunu da hatırlatmak ister. Bu yüce meclisi saygıyla selamlıyorum.